Hayırlı cumalar. Bugün 13 Kasım 2020. Yüz felcinde Samsun, yani 55. günüm. Elhamdülillah, yani şu anda yüzümde bir etki kaldı gibi bir şey. Sakızı bıraktım çünkü ağzımın eklem yerlerinde bayağı hareketten dolayı ağrılar oluştu. Doktor da bırakmamı istedi. Allah'a çok şükür, gördüğünüz gibi sol gözümü açıp kapatabiliyorum. Burnumu oynatabiliyorum. Ağzımı şişirebiliyorum. Dudaklarımı alt ve üste getirebiliyorum. Ve bu hastalıktan iyileştiğimi en iyi gösteren etken biliyorsunuz ki ıslık çalmak. Ne diyoruz abi? Elhamdülillah. Ve bu muazzam organizmayı yaratan Allah'a ne diyoruz abi? Subhanallah ve bihamdihi.